Deprem, yangın, sel. Hayatta çaresiz, güvensiz hissedilen anlar. Umudumuzu yitirmeyelim. Her zaman güvenebileceğimiz biri var. Ordumuz herhangi bir doğal afet esnasında da yanımızda. Biz de bu haftaki programımızda Akdeniz Bölge Komutanlığı tarafından gerçekleştirilen Doğal Afet Yardım Harekatı'nı sizlere tanıtmak için, tanıtmak için Güney'in incisi Mersin'deyiz. Gelin hep birlikte Doğal Afet Yardım Harekatı hakkında bilgi edinelim.
Doğal afetlerde görev üstlenen tüm arama kurtarma kuruluşlarının öncelikli amacı hayat kurtarmak. Ülkemizde yaşanan doğal afetlerde yapılan kurtarma çalışmalarında ulaşılan başarılar, bu kuruluşların insan hayatı için önemini tekrar tekrar ortaya koydu. Mersin'de konuşlu Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı'nın gerçekleştirdiği faaliyetlerde aynı ulvi amaca, tehlike altındaki insan hayatını kurtarma amacına ulaşmayı hedefliyor. Komutanlık bu amaca ulaşabilmek için yıl içerisinde birçok kez eğitim faaliyetleri organize etmekte.
Sevgili seyirciler, şu anda Akdeniz Bölge Komutanı Tuğamiral İsmail Taylan'la birlikteyiz. Komutanım, Doğal Afet Yardım Harekatı'ndan bize biraz bahseder misiniz?
Tabii. Cumhuriyetimizin Atatürk ilke ve inkılaplarımızın yılmaz bekçisi olan Türk Silahlı Kuvvetlerimize savaşta olduğu kadar barışta da büyük görevler düşmektedir. Bizler de çalışmalarımızda bu görev ve sorumluluklarımızın bilinciyle yapmakta, meydana gelebilecek her duruma karşı gerekli tedbirleri almaktayız. Bu durumlardan birisi de herhangi bir doğal afetin vuku bulmasıdır. Kısaca DAFYAR olarak adlandırdığımız Doğal Afet Yardım Harekatı'nın içerisine depremle birlikte orman yangını, sel, su baskını, çığ ve şiddetli fırtına gibi olaylar girmektedir. Özellikle ülkemizde büyük acılara ve toplumsal bir travmaya sebep olan on yedi Ağustos Gölcük depremi sonrasında halkımızda deprem bilinci daha yoğunlaşmış, ülkemizde meydana gelebilecek bir depreme karşı daha hazırlıklı hale gelmiştir. Fakat ülkemizin coğrafi yapısı nedeniyle de depremin yanı sıra bahsetmiş olduğum diğer olaylar da sık sık yaşanmaktadır.
Bu kapsamda Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı olarak herhangi bir doğal afetin oluşması halinde İl Kriz Merkezi ile koordineli bir şekilde çalışmakta ve elimizdeki mevcut imkanlarla müdahalede bulunmaktayız. DAFYAR Harekatı'nda birinci öncelikli hedefimiz hayat kurtarmak. İkinci öncelikli hedefimiz kurtarılan ve hayatta kalan insanların can ve mal emniyetini e, sağlamak ve ihtiyaçların karşılanmasına yardımcı olmak. Nihai hedefimiz ise kamu kurum ve kuruluşlarına yardımcı olarak afet bölgesinde hayatın normale döndürülmesi, afet öncesi düzenin yeniden tesis edilmesine katkı sağlamaktır.
Peki komutanım, Doğal Afet Yardım Harekatı'na yönelik ne gibi eğitimler veriliyor ve e, yapılan çalışmalar neler?
DAFYAR eğitimleri kapsamında her yıl Ekim ayında geniş çaplı bir e, tatbikat yapmakta ve üç ayda bir Mersin e, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nde görevli uzman personel tarafından verilen eğitimler planlanmakta. Personelin bilgi ve tecrübesinin artmasına katkı sağlamaktayız bu eğitimlerle. Böylece de personelimiz herhangi bir doğal afet sırasında oluşacak e, emergency durumlara karşı soğukkanlı ve dikkatli bir şekilde müdahale edebilecek seviyeye ulaşmaktadır. Bizler omuzlarımıza düşen sorumluluğunun bilinciyle eğitimlerimizi hiç aksatmadan sürdürmekte, bilgi ve tecrübelerimizi sürekli arttırmaktayız. Amacımız verilen görevleri en iyi şekilde eksiksiz olarak yerine getirmek ve milletimizin güvenine layık olmaktır.
Komutanlığın yıl içinde gerçekleştirdiği doğal afet yardım tatbikatlarından birindeyiz. Tatbikat, bölgeyi etkileyen yedi şiddetindeki bir deprem sonrasında yapılması gerekenleri ve izlenmesi gereken yolları kapsamakta. Depremlerin neden olduğu ölümcül durumlardan biri, konutlardaki tesisatın yıkım ya da ağır hasar sonucu ortadan kalkmasıyla doğalgaz, tüp gibi yanıcı maddelerin patlaması ve bu patlamalar sonucu meydana gelen yangınlar. Tatbikatlarda bu durum göz önünde bulundurularak kurtarma timlerine yanmakta olan çok katlı enkazlardan tahliye eğitimleri yaptırılıyor. Göçükten canlı çıkarma işlemleri ise arama kurtarma timlerinin en önemli görevlerinden biri. Arama aşamasında ileri teknoloji ürünü teçhizatlardan ve köpeklerden yararlanan kurtarma timleri, göçükte canlı olduğunu belirledikten sonra kesici, delici ve ayırıcı kurtarma elemanlarını devreye sokuyorlar. Yapılan çalışmanın ardından göçükten kurtarılan yaralı büyük bir dikkatle sedyeye kaldırılıyor. Yaralının doktor gözetiminde sedyeye alınması ve sonrasında ilk sağlık müdahalesinin yapılmasıyla kurtarma timlerinin görevi tamamlanmış oluyor. Timler, yaralının ambulansa kaldırılmasının ardından başka bir hayat için diğer göçük alanlarına doğru harekete geçecekler.
Yanımda DAFYAR Tabur Komutanı Deniz Piyade Albay Yaşar Kaya var. Ee, komutanım, bize görevinizi ve Doğal Afet Yardım Harekatı'nın safhalarını anlatır mısınız?
Memnuniyetle. Görevim öncelikli olarak diğer birliklerden gelen arama kurtarma takımı ve sıhhi ilk yardım timleriyle DAFYAR tabunu oluşturmak. DAFYAR tabunun oluşturulmasını mütakip DAFYAR Koordinasyon Merkezi'nden gelene göre DAFYAR tabunun harekatını sevk ve idare etmektir. Doğal Afet Yardım Harekatı üç safhada icra edilir. Birinci safhada afetin büyüklüğünün ve verdiği zararın ilk tespitinin yapılması, haberleşmenin sağlanması, arama kurtarma faaliyetlerinin icra edilmesi, sıhhi ilk yardımın yapılması, trafiğin düzenlenmesi, yangınların söndürülmesi, emniyet ve asayişin sağlanmasını kapsamaktadır. İkinci safha, hayatta kalan afetzedelerin hayatlarının idame ettirilmesi safhasıdır. Bu safhada ise sıhhi tedavinin yapılmasını, yedirme, giydirme, ısıtma, aydınlatma, geçici barındırmanın sağlanmasını ve afetzedelerin bilgilendirilmesini kapsar. Üçüncü safha içerisinde ise ölülerin defnedilmesi, enkaz kaldırma, temizleme faaliyetlerinin icra edilmesi, elektrik, su, kanalizasyon tesislerinin yeniden hizmete sokulması ve salgın hastalıkların önlenmesini içerir. Biz de meydana gelen doğal afete göre müdahale takımlarımızı oluşturmakta, sevk ve idaremizi bu yönde yapmaktayız.
Afet bölgelerinde yapılan kurtarma çalışmaları zamana karşı yapılan bir mücadeleyi temsil ediyor. Deprem, yangın, sel gibi durumlarla karşı karşıya kalındığında ne yapılacağını önceden bilmek, yaralılara, mahsur kalanlara ve yardım bekleyenlere daha erken ulaşabilmek açısından son derece önemli. Komutanlıkta verilen eğitimin önemi de bu noktada ortaya çıkıyor. Doğal afetlerde kurtarma timlerinin üstlendiği görevlerden biri de binalarda mahsur kalan kişileri kurtarmak. Alt katları çökmüş bir binadan insanları kurtarmakta, yanmakta olan bir binada kurtarılmayı bekleyen insanlara ulaşmakta zorlu birer çalışmayı gerekli kılıyor. Çalışmalarda başarılı olmaksa bilinçli bir müdahale ve zamanın önüne geçebilmekle mümkün. Depremlerde tonlarca ağırlıktaki beton bloklarının altında ve yaşamak için başkasının yardımına ihtiyaç duyan insanlara ulaşıp sonrasında basit bir hata yaparak yaralıyı kurtaramamak, kurtarma çalışmalarında kimsenin aklına getirmek istemediği bir durum. Bu yüzden göçükten canlı çıkarma çalışmalarında herkes kurallara uygun bir şekilde davranmak zorunda.
Marmara depreminde olduğu gibi fazla sayıda insanın yaşadığı bölgelerde meydana gelen depremlerde hastanelerin yatak ve personel sayıları yaralılar için yetersiz kalabiliyor. Böyle durumlarda yapılması gerekense diğer bölgelerden olabildiğince hızlı bir şekilde deprem bölgesinde yer alan hastanelere personel aktarımında bulunmak ve böylece her yaralının gerekli tedaviyi alabilmesini sağlamak. Ve doğal afet yardım tatbikatlarının üçüncü ve son aşamasından bir an. Afette hayatını kaybeden, kaybedenlerin defnedilmesi, elektrik hatlarının onarılması ve enkazların kaldırılması gibi işlemlerin yapıldığı bu son aşamada amaç, afet bölgesindeki günlük hayatın normale döndürülmesini sağlamak. Topraklarının yüzde doksanından fazlası doğal afet riski taşıyan ülkemiz, her türlü afete karşı hazırlıklı olmak zorunda. Bu gerçeğin farkında olan Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı, yetiştirmiş olduğu uzmanlaşmış personeliyle her türlü afette milletinin yanında olmaya bugünden sonra da devam edecek.